Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Thief Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son bildiğiniz gibi yüz on birinci evleri falan soymuştuk. Şurada görünen evler. Pardon, şurası. Şuradaki evi soymuştuk. Şöyle sırayla soymuştuk zaten. Şimdi de yüz on ikiyi soyacağız. Hem de pencere kırma görevleri gibi vesaire görevler var. Saat birdi galiba. Saat birde zaten bu kaçmış? dokuzdaymış. Bunu beklememiz lazım. Saat birde dışarı çıkıyorlarmış bunlar. Ev sakinlere. Saat bire kadar uyuyalım ve gidip şu evi soyalım. Direkt bire kadar uyuyorum. Hemen başlıyoruz. Gidelim şu yüz on ikiyi bitirelim. Ondan sonra yüz on üç vesaire onları da soyarız. yüz on dördü soyar mıyız soymaz mıyız bilmiyorum. Yayalara da dikkat etmek lazım. İhbar falan ediyorlar. Yani soygun sırasında bir de ihbar yemeyelim. Hepsi gitti mi? Hepsinin gitmiş olması lazım. Tekrardan bakalım. Zaten dışarı çıkacak. Zaten haritada gözüküyor. Yavaştan şu arabayı arkaya park edelim. Bir daha anasını sattımın adam. Allah senin belanı vermesin ya. Aynı yere bir daha gideceğiz şimdi. Bok gibi çıktı karşıma. Tekrardan gidelim. Adamın çıkmasını bekleyelim. Normalde çıkması lazım ya. Saat bir oldu. Hatta biri geçti. Çık artık çık. Allah belanı versin. Çık artık. Bak bak durduk yerde şüpheleniyor. Eşeğe bak. Şu anda evde hiç kimse yok. Gidelim soyalım. Ters gitsek nasıl olur? Bence de ters gidelim. Çıkışımız daha kolay olur. Şöyle kalalım. Bagajı da aç. Burada çöp kovası varmış ya. Olmadı buraya da saklanabiliriz. Hadi açıl. Hadi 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 hadi. E Allah belanı versin. Ben nasıl soyacağım şimdi bu eve? Ama yeter ya. Bizim şimdi gidip maymuncuk almamız lazım. Geri dönelim. Bir maymuncuk alıp tekrardan buraya geri gelelim. İş çok ters gitti. Yanında yeteri kadar ekipman olmazsa olacağı budur işte. Buradan direkt dümdüz çıkalım da. Hiç beklemeden. Sen beni eve götür. Malzemeleri alalım. Daha hiçbir şey yapmadık ki. Tabi dev olur. Bilgisayarı açalım. Bir maymuncuk alalım. Bir tane alabildik en azından. Hemen gidelim tekrardan. Bu maymuncuk, maymuncuk değil de kapı açma işi oyunun mobil sürümünde daha kolay. Hiç uğraşmadan açabiliyorsun. Ama bunda biraz daha sıkıntılı, hani biraz daha gerçek gibi yapmışlar. O mobilde o kadar uğraşmamışlar. Yanlaya yanlaya gidiyoruz adamın evine. Bir dakika, saat üç. Ben bu tekrar ben bire kadar bir uyuyayım. Tamam uyu. bire kadar. Azıcık hızlı ya, hadi. Tekrar bin arabaya. Hadi gidelim. Şu evi bir soysak, yüz on üçe bir geçsek. Rahatlayacağım da bir yapamadık bir şeyi. Şöyle geçelim. Koy abi arabayı şöyle. Tamam. Niye arabayı böyle koydum? Yayalar falan geliyor ya, şüpheleniyor. Şüphe çektiğimiz için bu sefer de ne oluyor? Adamlar polisi arıyor. Yapacak bir şey yok. İnşallah tekrar açarız. Hadi lan. Zorlamaya gerek yok. Çık tekrar gir. Lan para kalmadı, para para. Kırılacak ya. Hadi. Yok, biz bu gidişle maymuncuğu kıracağız. Hadi hadi hadi. Zorlama. Tekrar dene. Hadi hadi. Maymuncuk kırılacak diye korkuyorum. O yüzden zorlamak istemiyorum. Zaten bir tane maymuncuk var. Hadi. Hadi lan.
Buna para eder mi acaba ya? Neyse almak istemiyorum. Allah'ım. İnşallah tekte açılır. Kırılacak yine. Boşuna saat gidiyor. Kırılacak. Tekte açıldı ya bu sefer. Pencereye giderken kıracağım. Televizyonu bir kere alalım. Aa, bir tane daha televizyon varmış. Direkt böyle tekte de gidebiliyormuş. Ben bunun özelliği daha yeni öğrendim. Ben bunu normalde bilmiyordum. Yine aynı şekilde oraya atalım da. Gelme gelme gelme. Hadi git. Ya anasını sattı mı televizyonu? Buradan bir şeyler alabilir miyiz? Güzel bir şeyler yok. Ondan sonra başka ne var? Bunlar açılıyor mu? Açılmıyor. Bunları boş ver zaten. Önemli birkaç tane daha parça bir şeyler varsa onları alalım. Gidelim buradan. Hadi millet gelecek, azıcık hızlı. Burası zaten açtık. Burada bir şey var mı? Yok. Burada burada yok. Burada burada yok. Burada yok. Burada yok. Anasını sattım, adam geldi. Sessizce gidiyoruz. Çalınacak bir şey var mı? Gider ayak hepsini alıp bir de gidelim. Adamın hiçbir şeyden haberi yok. Vay gerizekalı vay. Şimdi diğeri de gelir. Hızlıca alıp çıkmamız lazım hepsini. Sonra giderken bir de pencereyi kırarız. Olur biter. Burada hiçbir şey yokmuş. E bu beni görecek. Pencereyi ön taraftan kıralım. Alacağımızı aldık. E, son pencereyi kırıp kaçıyoruz. Saklanmaya gerek yok artık. Bak gözlerinin önünde. Kaç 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 kaç. Tamamdır, bu görev de bitti. Rehin dükkanına gidelim başta. Ne aldık? D. Az önce de D aldık. Bir düzgünce bir A B alamadık. Ha, B aldıydık, A alamadık daha. Neyse boş ver. Şimdi bu televizyonları burada mı satacağız acaba? Dayı şu tipine şu sıfatına bak ya. Direkt sat gitsin hepsini ya. Güzel para yaptık. Bunu boş ver. Bir becerimiz var mı? Beceriler olmaz mı ya? İkili taşma öğrendiydik. Bu ne? Şunu öğrenmemiz lazım. Bu çok önemli. yüz on üç Powell ailesini soyacağız son. Oraya gitsek ne olur direkt? Bir eve gidelim bence, bir maymuncuk alalım. Maymuncuğun kırılma ihtimali çok yüksek. Bu arada iyi ki de gelmişiz. Şunu halledelim. Maymuncuk yok. Hem bir level hem de iki level maymuncuk alalım iki tane. Tırmanma eldivenini en son alacağız. Direkt bunu al. Bunu da al. Ne olur ne olmaz. Bundan bir tane daha alalım. Bunlar açık değil zaten. Bizim herhangi bir satacak başka bir şeyimiz de yok. Şunu öğrenelim. Lan gir artık, gir gir. Olduğun yere gir artık. Hadi lan. Son sen. Hadi. Bu daha basit. He yine he. Tuvaletim konuşmam bitti deme, tamam. Biz niye tuvalet falan filan kırıyoruz? Ne alakamız var? Yani hep boktan boktan işler. Gidelim şu Greenville sokağına da. yüz on üçte Powell ailesi miydi? Powell'dı değil mi? Aynen Powell'dı. Yeni eğitim maymuncuklar ne göstereceksin yine? Tamam, bunu biliyoruz zaten. Kapat şunu da, bu kulaklık insanın kulağını falan kaşındırıyor.
Veya acıtıyor hani biraz daha uzun süre tutunca. O yüzden arada kulakla düzeltiyorum, böyle kulaklık sesi gelebilir. yüz on üçü soyalım da yüz on üçte bir tanesi dışarıda. Bu gerizekalı ne zaman çıkacakmış? dokuzda çıkacakmış dışarıda. dokuza gidelim o zaman. Zaten saat sekiz olmuş. Uyu dokuza kadar. Niye direkt arabadan çıkıyorsun ki? Hemen gidelim. yüz on üçte bir soyalım. Çok geldik. Birazcık daha geri. Millet şimdi yine şüphelenecek. Arabayı şuraya koyalım. En azından rahatça soyabilelim eve. Kal böyle. Hemen de şüpheleniyorsunuz. Yok yok bir şey yok. Ben yine buradan gireyim. Zorlamaya gerek yok. Hadi. Hadi yakalanacağız. Hadi oğlum ya, şuraya döneceksin altı üstü. Hadi lan hadi azıcık daha. Sonunda açıldı. Bundaki pencereden girebiliriz. Şu dolapları falan bir karıştıralım. Ha, iyi ki de açmışız dolabı. on beş dolar. elli dolar güzel. Başka anahtarı alalım. Şunu alalım. Bir alarm saat daha. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Uğraştığımız şeye bak Allah aşkına. Hadi. Hadi sen de tekte. Lan hayır hayır hayır. Az daha yakalanıyorduk. Az daha. Buranın tuvaletini mi kıracağız? Tuvalet. Tuvaleti kırdık. Görev bitti. Yazıcıyı aldım da nasıl çıkartacağım ki buradan? Hiç kimse yokken götür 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 götür. Hadi hızlı hızlı hızlı. Oradan biri mi geliyor ya? Yok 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 yok, hiçbir şey yapılmıyor. Hiçbir şey hiçbir şey hiçbir şey. Hiçbir şey yapılmıyor. Hadi. Azıcık hızlı ol. Bunu aldığımız iyi oldu. Biri gitse biri geliyor. Ne lanet yermiş burası. Telefonu da al. Para iyidir. Yine telefon. Alamadım. Lan gidin artık da çıkalım şuradan. Burada bok mu var? Niye herkes buraya geliyor? Vallahi birader ben sizle uğraşamam. Tamam mı? Adamlar şimdi gelecek. Ara birader polisi. Ara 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 ara. Ara, sizle uğraşamam ben, ara. Şuradan çıkalım direkt. Benim bütün işim bitti. Adamın önünde soygun yaptım. Adam tespit edildi deyip hiçbir şey yapmadan gitti. Rehin dükkanına gidelim. Güzel soygun yaptık. Ne aldık? Yine D falan almışızdır. En kötüsünü aldık. He Winnie ne oldu yine? Ben zaten bunu öğrenmedim mi? Öğrenmiş olmam lazım da öğrenmemişiz demek ki. Bunu hangisini öğrendik? Bunu öğrenmişiz, bunu öğrenmişiz. Bu öğrenilmiş. Bunu da öğren. Vallahi bir şeyler öğreniyorum da ne öğrendiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Bunu da öğren. Şu. Tamam şimdi oldu. yüzde dördün araba ön camını, araba camını kıracakmışız. Tamam kırarız onu. Sat gitsin hepsini ya. Bunlarla uğraşamam ben şimdi. Al gidelim hadi. Eve uğrayalım. Eldiven falan filan bir şeyler alınacaksa onları alalım. Tırmanma eldiveni vesaire. Ondan sonra gidelim. Kaçtı? yüz üç müydü? İlk önce tırmanma eldiveni açık. Al tırmanma eldivenini. Tırmanma eldiveni lazım çünkü. Maymuncuk al. Şunlar da lazım. Bunları almana gerek yok. Ne zaman çıktıklarını öğrenmemiz lazımdı. O iyi olacak. Benim herhangi bir geliştirecek başka becerim yok. Gidelim. yüzde dörde gidelim direkt. Yolumuzun üstündeymiş. Nasıl yaparız bunu?
Takıldığım yere bak. Evde birileri yok sanırım. Hadi lan tut artık. Anasını sattım kilidi. Bir şey diyeyim mi? Şu televizyonu alalım. At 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 lan at. Bunu direkt aldı, çok iyi. Hiçbir şey yok. Şş, sessiz sessiz. At şunu hadi at. Attığın yerin bir de güzel soyup çıkmamız lazım artık. Hiçbir şey yok. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Herifler bıçak seti dizmiş oraya. Manyaklara bak ya. Bu ne lan? Bırak vazoyu falan. Aşağıda kiracı varmış. Nasıl yaparız şimdi? Hiçbir şey de çıkmadı düzgünce. Lan hayır hayır. Al şunu. Sessizce kapat bunları. Çok hızlı açtık. Geliyor galiba. Geliyor musun? Gelmiyor. Bırak burayı. Birisi var sandım. Şunun birisi var sandım. Şurada. Vallahi birisi var sandım. Kamera güzel. Kamerayı alalım. Televizyonu alamayız artık. Ama geri dönüp sonunu alır mıyız bilmiyorum. Burada alınacak bir şey yok. Anasını sattığımın. Çekil lan, çekil çekil. Lan kapıyı buga soktu Allah belanı. Lan çık çık. En azından keşfettik. Lan kırsana şu camı. Hepsini kır. Anasını sattım karısı. Hadi hızlı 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 la hızlı. Oha, tek attı lan. Çok hata yaptık. Aşırı derecede hata yaptık. Niye hata yaptık? Kaçmadık. Hala oradaki hoparlörü almaya çalıştık. Sonra da alabilirdik onu. Baştan mı yapacağız? Vallahi baştan yapacağız. Hiç işimiz yok. Baştan bunu yapacağız. Bizim uğraştığımız işe bak ya. Hadi hadi hadi. Azıcık daha hızlı. Lan girdin zaten. Kal öyle. Hadi. Evet, ben yine gittim. Şu bagajı açmadım. Bagajı açayım hazır gelmişken de. Hatta arabayı biraz daha yanaştıralım. Attığımızda bagaja gitsin. Kal böyle. Televizyonu al. Hadi hadi hadi. Azıcık daha hızlı. Buradan attık mıyız gider bu. Oha. Arabayı kırdı lan. Az önce biz nereden para bulduyduk? Buradan. Buradan mıydı o? Değildi galiba. Buradan değilmiş. Millet arabayı görecek, şüphelenecek şimdi. İyi bir şey de çıkmadı ya. Ben buralara daha bakmıyorum. Şu parayı al. Şu hoparlörü de alalım da. Orada da bir sürü insan var. Yani bir sürü dediğim aslında iki kişi zaten siz de görüyorsunuz. Senin düştüğün yere sokayım. Buraya daha sonra gelsek nasıl olur? Telefon al. Biri geliyor. Şunların hepsini al. Buradan bir şey çıkmadı. Buradan, buradan da bir şey çıkmadı. Şurayı da aç. Gözümüzün önündeki parayı görmeyecek kadar körüz. Buradan, buradan da bir şey çıkmadı. Şu çekmeceyi aç. Buradan da bir şey çıkmadı. Buradan kamera al. Buradan da kamera, ha burada kamera yoktu doğru. Burada para varmış. Şimdi burada kiracı vardı. Bizi gördü, kapıyı kapattı. Bu ne lan?
Orada, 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 orada. Ben gidiyorum. Buradan çıkalım da. Oğlum ben bunu insan sandım. Güzel telefon. Para eder. Hem de feci şekilde para eder. Bizim envanterde şimdi ne varmış? Tırmanma eldiveni tamam. Alıcı var. Ondan sonra telefon. Şu telefonu atsana. At şunu. At at. Kim fark etti lan beni? Hangisi fark etti beni? Allah senin belanı versin. Yine mi sen? Saklanamadım. Biz burayı bitirebilecek miyiz acaba? Biz yine başa döndük. Anasını sattımı yeter ya. Al hızlıca. Saklanamadım az önce ya. Saklansaydım güzel olacaktı. Kırılsın araba, bir şey olmaz. Araba zaten hurda. Buradan alacak bir şeyimiz yok. Şunu al. Hazır şunu da alalım. Tabloyu da alalım. Ne var ne yok al. Bunu da şuradan bir atsak. Ben nereye atıyorum, bu nereye gidiyor? Tabloyu da al, belki para eder. Arabanın iyice yani ağa gitti vağa kaldı. Azıcık daha hızlı. Şu neymiş ya, vazoymuş. Boş ver vazoyu. Buradan parayı alalım. Buradan kamerayı alalım. Biraz hızlı olmamız lazım. on beş dolar. Al bunu da. Burada bir şeyler var mı? Bak orada duruyor. Bu iyi oldu. Garaj aslında boşmuş. Sen orada öyle kal. Telefon varmış burada. Telefonu da alalım. Bunu açamıyoruz. üç level kilit lazımmış buna. Bunu bu geç. Şimdi sen orada kalacak mısın? Anasını sattım, karısı korkuttu. Sen orada iki dakika öyle kal. Ben şu televizyonu falan alıp çıkayım. Şu televizyonu alıp çıksak. Bir de şu camı kırsak yeter. Ses geliyor arada, korkutuyor. Yakalanacağız diye korkuyorum. Araba tam kırıldı ha. Arabanın ağı gitti, vağı kaldı tam. Son olarak yine bu karı burada. Ne yapacak acaba? Arabanın camını kırıp kaçsak nasıl olur? Çık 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 çık. Bu sefer de yakalanamam. Çık çık hadi la çık. Allah belanı versin. Bu sefer de olmaz. Ben yokum. Beni bulamaz. Hadi oğlum hadi, bulamayacaksınız işte. Yokum işte birader, hadi ya. Bu sefer de iyi saklandık. Az daha yakalanıyorduk ama. Hadi gidin la. Her zaman polise yakalanmak zorunda mıyız? Hadi. Şimdi gittiler işte. Ama Allah belanı versin, ben başka bir şey demiyorum. Yani yeter, lanet olsun böyle işe.
Bağırma lan milletin içinde!
Anasını sattımın eşeği seni. Biraz daha bekleyelim şimdi polisin gitmesini. Ondan sonra bizim işimiz bitmesin.
Az daha adam görecekti bizi. Az daha yakalanıyorduk ha. Ama korktum. Adam şuraya kadar geldi gitti geriye. Şu arabanın camını da kırsak da gitsek ya artık. Vallahi sıkıldım ya. Polisler de çok hızlı geliyor. Beni mi bekliyorsunuz? Bak yine geliyorlar. Artık buradan çıkma vaktimiz geldi. Çıkıp gidelim artık buradan. Ne lanet yermiş burası. Zamanı gelecek, bu arabayı da çalacağım. Merak etme sen. Eğilmiyorum, eğilmiyorum. Yok yok. Yok vallahi la. Yok oğlum yok. Eğilmiyorum la. Eğilmiyorum. Vallahi eğilmiyorum bak. Bunu alamıyoruz mu? Bunu boşuna mı çaldık? Şimdi sen şunu bir at. Şu tablo ne kadar para edecek ki? Pardon, bu değil. Şu T V'yi de at. At lan. Hoparlörü al. Buga girdim. Lan ne yapıyorsun? Alsan oğlum. Neye takıldık? Koy şunu. Şunu da koy. Şunu da al koy. Tamam, şimdi son şu arabanın camını beni bu sefer yakalayamazsınız. İşte o iş yaş. Bu sefer yakalanmam. O iş bitti. Beni artık çok zor yakalarsınız. Çaldığımız eşyaları satalım. D'ye almışım. Ne A alırız ne başka bir şey alırız. Yine Winnie arıyor. Mobilya daha kolaydı. Ben diyorum.
Welcome back.
Sus lan. Al bunu, al bunu da. yüz seksen, kırk altı, yirmi iki. Ulan hiçbir şey değilmiş. Bundan boşuna aldık. Eve gidelim. Yani gidelim artık. Eve geldik. üç level kilit açmayı da öğrenelim. Videoyu kapatalım. Becerilerden bunu da öğrendik. Buradan başka bir şey öğrenebiliyoruz mu? Yetmiyor değil mi? Yetmiyor. Yetmiyor, harbiden yetmiyor. Şimdi yüz sekizde büyük bir T V falan filan varmış. Onları şimdi yapmayacağız. Arkadaşlar burada bölümü sonunu getirelim. Bir dahaki sefere yüz sekizde büyük bir T V'yi kıracakmışız. Veya çal-, çalmak olmuyormuş herhalde, kıracağız demek ki. Diğer videoda yaparız artık bunu. Videoyu burada kapatalım. Görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.